Hmm, bu nasıl bir şey olurdu acaba? Konuşmaksızın iletişim kurabilmek. Yani, yani
Bildiğimiz telepati. Elon Musk'a göre beş, belki on sene sonra
konuşmaksızın iletişim kurabilmemiz mümkün olacak.
Tam olarak böyle.
İddiasına göre bunu yapabilmemizi sağlayacak olan cihaz, geçtiğimiz hafta Cuma günü ilk canlı demosu yapılan Neuralink isimli beyin çipi. Demo sırasında üç adet domuz gösterildi. Domuzlardan birine hiç çip takılmamıştı. Birinde çip vardı, diğerinde ise çip takılmış ama sonradan çıkarılmıştı. Elon Musk her üç domuzun da sağlıklı ve mutlu olduğunu sıklıkla tekrarladı. Çünkü Neuralink'in hedefinde kafatasınızda iki üç santimetrelik bir çapa sahip yedi sekiz santimetre derinliğinde bir çukur açıp doğrudan beyin nöronlarınıza bağlanan bir çip takmak var. Musk'ın da demo boyunca sıklıkla vurguladığı gibi ilk etapta bunun amacı sinir hastalıklarının tedavisi olacak. Çünkü geliştirdikleri özel bir robot ile beyne yerleştirilecek olan çip hem beyin verisini okuyabilen hem de beyne sinyal göndererek nöronları uyarabilen bin yirmi dört elektrottan oluşuyor. Örneğin epilepsi nöbeti geçirmekte olan birinin beyninde anormal sinirsel faaliyet tespit edildiği anda Neuralink çipi o nöronları pasifize edebilecek sinyalleri gönderecek. Böylece nöbet daha başlamadan beyinde durdurulmuş olacak. Veya başladıysa da çok hızlı bir şekilde dizginlenebilecek. Bu, bu kulağa harika geliyor. Veya beyne harika geliyor mu demeli. Bunun bir uzantısı felçlilerin hasar görmüş sinirlerini es geçerek beyin ile kaslar arasındaki iletişimi sağlayacak çipler üretmek olabilir. Bir diğer uygulaması Alzheimer hastalığındaki gibi sinirleri harap eden durumlarda bozulan sinir hücrelerinin yerini alacak çipler olabilir. Ancak Elon Musk sadece biyomedikal bir hayali pazarlamıyor. Joe Rogan ile röportajında da gördüğümüz gibi her şey şu andaki gibi hızlanarak giderse birçok insanın Neuralink'in ileri düzey çiplerine sahip olacağını ve beş veya on yıl içerisinde konuşmamıza gerek kalmayacak bir şekilde telepatik iletişim kurabileceğimizi iddia ediyor.
How many years before you don't have to talk?
If the if if the development continues to accelerate, then maybe like five years, five to ten years.
That's quick.
Bu ne kadar gerçekçi dersiniz? Bu soruya cevap vermek için Neuralink'in rakiplerine ve öncüllerine bakabiliriz. Mesela bin dokuz yüz doksan yedi yılında NeuroPace isimli bir firma tam da Musk'ın sıkça kullandığı bir örnek olan epilepsi tedavisi için bir beyin çipi geliştirmişti. Ancak çipin Amerikan Gıda ve İlaç Başkanlığı'ndan yani F D A'den onay alabilmesi tam on altı sene sürdü ve iki bin on üçü beklemek zorunda kaldı. Çünkü otomotiv ve roket sahasının aksine tıp alanındaki gelişmeler sorunların üzerine para fırlatarak Veya fütürist dürtüleri okşayarak maalesef çözülemiyor. Bunu Covid on dokuz sürecinde hep birlikte görüyoruz. Vücuda bir şeylerin enjekte edildiği, vücudun bütünlüğüne herhangi bir şekilde zarar verecek biyomedikal uygulamaların akıl almaz güvenlik önlemlerinden ve testlerinden geçmesi gerekiyor. Kaldı ki NeuroPace'e on altı yıl sonunda verilen izin bile ancak başka çaresi olmayan epilepsi hastalarına uygulanması yönündeydi. Şu anda bile NeuroPace'in çipini taşıyan sadece birkaç bin hasta var. Neuralink'in hayali ise hasta insanlardan ziyade sağlıklı insanların beyinlerine çip takmak. Bunun bırakın beş on senede olmasını, öngörülebilir gelecekte küresel olarak kabul görmesi imkansız gözüküyor. Teknik yetersizliklerden dolayı değil ha, hukuki altyapıdan ötürü. Gerçi teknik yetersizlikler demişken Neuralink demosundaki çip gerçekten şık ve modern gözüküyor. Yani donanım anlamında sıra dışı olmasa da gayet güzel gelişmeler sağlanmış denebilir. Çipin şarjı yirmi dört saat boyunca gidiyor ve bu süre sonunda kablosuz olarak şarj edilmesi gerekiyor. Çip topladığı verileri şu anda Bluetooth ile bir mobil uygulamaya veya bilgisayara aktarabiliyor. İleride radyo sinyalleri ile bunu yapmak istiyorlar gibi gözüküyor. Elektrotların hem veri okuduğunu hem de veri yazdığını söylemiştim. Ama demoda canlı domuzlar üzerinde sadece veri okuma kısmı gösterildi. Çünkü veri yazmak veri okumaktan çok ama çok daha zor bir iş ve muhtemelen henüz kat edilmesi gereken çok yol var. Bu nedenle sadece önceden dokulara sinyal gönderen Neuralink çiplerine ait bazı videolar gösterildi. Canlı domuzlarda gösterilen ise kokuya ve dokunmaya çok hassas burunlarından gelen sinyallerin anlık olarak ekrana yansıtılmasıydı. Domuz bir şeyler koklayıp burnunu cisimlere dokundurdukça arka plandaki sinyallerde fırlamalar yaşandı. İşte bu kısımlar işin yazılım ve algoritma kısmı. Ne yazık ki bu kısımda etkileyici hiçbir yenilik göremedik. Çünkü beyinden veri okuma işi ve nöronların aksiyon potansiyeli adı verilen sinyal atımlarını algılayan algoritmalar zaten on yıllardır başarıyla kullanılıyor. Musk demo boyunca hiçbir veri veya deney sonucu sunmadı. Bu nedenle bilimsel olarak hangi noktada olduklarını analiz etmek birazcık güç. Ancak Musk'ın birkaç defa yatırımcı aramıyoruz, araştırmacıları çekmeye çalışıyoruz vurgusu Neuralink'in daha yolun çok başlarında olduğunu gösteriyor. Bir diğer önemli nokta alanda çok daha deneyimli birçok projenin bulunuyor olması. Mesela Musk sunumunda Breakthrough Device statüsünden söz etti. Yani çığır açıcı cihaz statüsü. Bu önemli çünkü F D A tarafından verilen bu statü sayesinde biyomedikal cihaz üreticileri ürünlerini pazara çıkarmadan önce F D A uzmanlarıyla etkileşime geçebiliyor ve böylece üretim süreçlerine biraz daha hız katılabiliyor. Ancak Neuralink'in bu statüsünü aldığını hepimiz öğrenmiş olsak da ondan sadece iki üç gün önce bir başka beyin çipi üreticisi olan Synchron da aynı statüye erişti ve onların ürünü beyin operasyonu yapmayı gerektirmiyor. Veya sahada NeuroPace haricinde BrainGate gibi diğer firmalar da var. Bunların hepsi aynı hedefe ulaşmaya çalışıyor. Fakat hepsinin daha gideceği çok yol var. Elbette bu sistemler ileride başarılı olacaklar. Ona hiçbir şüphe yok. Bunun yolu onlarca yıldır nörobilimciler ve mühendisler tarafından itinayla döşeniyor zaten. Ama şu anda Neuralink etrafındaki heyecan birazcık temelsiz ve aceleci gibi gözüküyor. Ama büyük teknolojik atılımların başına gelen hep bu zaten. Yapay zekayı, uçan kaykayları, uçan arabaları ve doku mühendisliğini düşünün. bin dokuz yüz seksenlerde ve doksanlarda bu teknolojilerin en ilkin ataları geliştirilirken hepimiz birkaç sene içinde insandan zeki robotlar görmeyi bekliyorduk. iki binlerde kaykaylarımız ve arabalarımız uçacaktı. Doku ve organ mühendisliği sayesinde sadece birkaç yıl içinde vücudumuzun hasar görmüş her yerinin kolayca değiştirilebileceğini düşünüyorduk. Ama bu sahaların her birinde hayal kırıklığı üzerine hayal kırıklığı yaşadık. Neden? Çünkü atılımların doğası budur. Hepsi ilkin bazı başarılar sonucunda abartılı beklentiler doğurur. O teknolojilerin geliştiricileri bu heyecanı pohpohlar. Çünkü buna ihtiyaçları vardır. Ama sonrasında daha önceden var olduğunu bilmediğimiz sorunlarla karşılaşmaya başlarız. Çünkü bir sorunu çözmek genelde bir dolu yeni sorunu doğurur. Bu hayal kırıklıkları insanların bilime ve teknolojiye güvenini bir miktar sarsabilir. Ancak bilim insanları ve uzmanların özverili çabaları sayesinde belki o ilk baştaki heyecanın yarattığı zaman ölçeğinde değil ama yine de çok da uzun olmayan bir vadede hayal kırıklıkları yerini yavaş yavaş ufak tefek başarılara bırakır. Ve bir zamanlar bilim kurgu gibi gelen birçok şey sadece birkaç on yılda gerçek olur.
Falcon Heavy heading to space on our test flight. Building on the history of Saturn five Apollo, returning Pad thirty-nine A to interplanetary mission. You've heard the call out. Vehicle is supersonic.
Benim Neuralink'ten de beklentim bu. Telepatik iletişimin beş on yıl gibi bir sürede yaşanması imkansız. Sağlıklı bireylerin beyinlerine çip takmak asla o kadar hızlı başarabileceğimiz bir şey değil. Benzer şekilde bu çiplerle sanal gerçeklikler yaratılması, insanların birbirinin beyinlerini hacklemesi veya internetten beynimize kung fu programları indirmemiz de çok ama çok uzak gelecekte olabilecek, belki de hiçbir zaman olamayacak şeyler. Çünkü beynimiz bir bilgisayara çok benziyor olsa da tam olarak aynı şekilde çalışmıyor ve bu nedenle bazı bilgisayar analojileri beyne birebir uyarlandığında hatalı beklentiler doğuruyor. Ama Neuralink gibi çipler sayesinde beyinden daha fazla ve daha etkili bir şekilde veri toplayabilmeye başladığımızda beynin gizemlerini çok daha hızlı bir şekilde çözebileceğiz. Birçok hastalıkla çok daha etkili bir şekilde mücadele edebileceğiz. Ve kim bilir, Belki de bir gün gerçekten de konuşmaya gerek kalmadan iletişim kurabileceğiz. Ama bu
iki bin otuz yılına kadar olmayacak.
Sanırım bunu söyleyebilirim.
Bakalım hangimiz haklı çıkacak.